Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyetime dahil olabilir. Niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim, öngörülerim ve yıldızname destekli bakalım sizleri neler bekliyor arkadaşlar. Genel olarak bakmak istedim. Niyetim bu yönde. Sizler de niyetime, e, dileklerinize, isteklerinize dahil olabilirsiniz. Kiminle enerjim tutuyorsa nokta atışında bulunsun lütfen. Çok güzel mesajlarınızı alıyorum. Çok güzel e, bir şekilde de ilerliyoruz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Beni soracak olursanız sağlığınıza duacıyım arkadaşlar. Sizler mutlu oldukça, sizlere bir nebze ışık oldukça e, ben daha çok böyle bir e, mutlu oluyorum arkadaşlar. Hepiniz iyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız, iyi ki benimlesiniz. Hepinizi çok seviyorum. Böyle e, isim sayarak e, belirtmek istemiyorum. Çünkü bir videoda bini aşkın yorum olmuş. E, elimden geldiğince hepsini e, kalplerimizle okuduğumu belirttim. Kalp atılmasa bile arkadaşlar hepsini e, inanın ki okuyorum. Çünkü ileti olarak ekranıma düşüyor. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ya da videolara bir şey soruyorsanız arkadaşlar o sorduğunuz günün ertesi günü olmasa bile bir sonraki gündeki videolarda muhakkak isteklerinize cevap, e, niyet e, videolar hazırlıyorum. O yüzden sizlere e, kanala abone olun diyorum. Çünkü kanala abone olursanız e, videolarımın her gün attığında takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Çünkü size ileti olarak geliyor, diyor ki Hanzade yeni video paylaştı. Siz de onu tıkladığınızda e, mesajın altındaki yorumlardaki sorularınızın cevabını o videoda bulmuş oluyorsunuz. E, abone olmak ücretli değil. Bunu her seferinde söylüyorum. Dilimde tüy bitti artık. E, ücretli bir bakım gerçekleştirmiyorum arkadaşlar sanal ortamda. E, bunu da ayrıca belirtmek istedim. Çünkü çok soruyorsunuz. Çünkü aramıza yeni katılan izleyenlerimiz var. E, belki kuralları bilmeyebilir. Bu yüzden sorabilir. E, tek tek yazmaktansa buradan böyle e, ışık olsun istedim. Hepiniz iyi ki varsınız diyerekten niyetim, niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun ve yıldıznamemizi hiç bekletmeden açalım arkadaşlar. Bir gün öncesinde yaşadığınız bir problem ve sıkıntı oluşmuş. Bu sıkıntıyı kısa bir süre içerisinde çözeceksiniz. Bu ailenizle olabilir, eşinizle olabilir, iş yerinizle bağlantılı olabilir. Ee, aslında böyle ya daha bismillah yeni başlamıştık dediğiniz konu neyse onunla alakalı böyle bir sınanmışsınız. E, çok fazla didikte eden biri var hayatınızı. Gittiğinizi, gezdiğinizi, yediğinizi, içtiğinizi, oturduğunuzu, kalktığınızı, her şeyiniz böyle didikte ediyor ya da hep bir şey, bir şekilde küçümsüyor. Kendi yakınından, kendi canından olan kişiye e, çok fazla soru işaretleriyle ve didiklemelerle gitmiyor ama size gelince işte bu kısa olmamış mı? Ya da sen karını özgür bırakıyorsun. İşte sen nişanlına çok karışmıyorsun. E, ya da farklı farklı sorularla böyle sizi böyle e, sinir e, sayınızı böyle katlayan e, bir yakınınızda kişi var arkadaşlar. Kumral bir teni var. E, kolektif olarak baktığım için e, net e, aslında harf olarak da Y, S, Ş de olabilir. E var, A harfi var. Arkadaşlar bu kişinin isminde, soy isminde olabilir. Ee, çok belirgin bir şekilde T ile F harfi, M harfi gözüküyor. Ee, bir bakın derim nacizane. Ben e, gördüklerimi söylüyorum. Üzerimde kalmasın. Sizlerle paylaşıyorum. Sizlerin beğenisine sunuyorum. Sizler de bir bakın isterim. Ee, bunun üzerine arkadaşlar bir, iki, üç bir şekilde böyle bardağı taşıracak bir konuşma esnasında yeter artık diyeceksiniz. Eşine bak, kızına bak, kendi yavruna, kendi e, yakınındakine bak diyerekten böyle bir e, silkeleyeceksiniz. Yani o yorumunuz onu böyle bir e, şok e, şoklatacak arkadaşlar. Aslında bunu e, zamanla yayılırsa böyle günler öncesi, aylar öncesi, haftalar öncesi, <laughs> belki yıllar öncesi yapmanız gerekiyormuş ama e, siz böyle bir cesaret toplayıp e, bunu gerçekleştireceksiniz. Bu durumdan itibaren size daha çok bilenecek, daha çok böyle girişimleri olacak ama hiçbir şekilde e, iplemeyin arkadaşlar. Üçlü, beşli, birli bir vakitte bu kişiye Rabbim öyle bir sıkıntı, öyle bir dert verecek ki kendi derdiyle, sıkıntısıyla, problemiyle uğraşırken sizinle uğraşamayacak hale gelecek. Size, siz onu bir şekilde ekarte edeceksiniz. Sizi çok fazlasıyla üzmüş, kırmış, hanenizdeki bireylerle karşı karşıya getirmiş, iş yerinizden olabilir arkadaşlarla, patronunuzla, arkadaşlarınızla sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Gibi gibi siz değerli izleyenlerim. E, bu durumdan dolayı e, bir yeni bir süreç gelecek ve yeni bir sayfa açacaksınız. Artık giyiminize, oturmanıza, kalkmanıza, gitmenize, gelmenize karışan hiçbir kimse olmayacak arkadaşlar. Belki ikametgah değişikliğine gidebilirsiniz. Belki altlı üstlü oturuyorsunuz, farklı bir yere gidebilirsiniz. Ya da böyle bir iş değiştirebilirsiniz gibi gibi arkadaşlar. E, uyanları lütfen alın, uyumluları kabul edin, uyumsuzları evrene gönderin gitsin. Tabii ki kolektif olduğu için kimi fal uyacak arkadaşlar, kimi uymayacak. Kişiye özel bakım olmadığı için ama elimden geldiğince sizler her ne kadar beğenip yorum yapıp kanala abone olursanız arkadaşlar, niyetimde olursanız elbette ki enerjileriniz bana yansıyacak ve ben e, sizlere gördüğüm her şeyi yansıtacağım. Şunu da belirtmek istiyorum.
Ee, sabah karşı sanki böyle bir e, hengabeyle uyanmışsınız arkadaşlar. Ee, öfkelenmişsiniz, sinirlenmişsiniz, ağlanmışsınız. Böyle bir çaresizlik enerjisi hissettim ben. Ama çok fazla üzülmeyin derim. Ee, her ne kadar üzülürseniz, her ne kadar çaresizmiş imajı yansıtırsanız sıkıntılar üstünüze üstünüze gelecek. Çok güzel bir yolunuz var. Bu yolunuz aslında dört tane e, seçenek, dört tane şart, dört tane zamandan oluşuyor olabilir. Ya da dört katlı bir yerdir arkadaşlar. Ya da dörtlü bir vadeyle bağlantılıdır. Ya da Mart e, ayından gelen bir e, ya da Nisan ayından gelen bir durum da olabilir. E, ama şunu da belirtmek istiyorum. E, lütfen ama lütfen e, bir sadaka çıkarın. E, sadakanızda şunu belirtmenizi önemli rica ediyorum. Başımın, gözümün, evladımın, çoluğum, çocuğum, anne, baba, kardeş, her kimin hakkı varsa üzerimde kazaya, belaya, göze, nazara, önüme geçen tüm negatif enerjilere karşı arkadaşlar bir gofret bile olabilir, bir sakız bile olabilir, bir T L bile olabilir. O sadakayı lütfen üzerinizden uzaklaştırın. Tabii sadakanızı ne kadar e, çok kişiyi sevindirirseniz o kadar çok e, aydınlanırsınız, rahatlarsınız. Çünkü üzerinizde o kadar büyük bir göz var ki anlatamam. E, bu gözün enerjisi de şöyle de, değmiş. E, bunu da belirteyim. Ben size anlatayım. E, sizler de uyanları kabul edin ve yapmanız gerekenleri de e, ilerleyen dakikalarda söyleyeyim. Ona göre önlemler alın. E, bir yere gitmek istemiş olabilirsiniz. Tatil olabilir e, ya da evinize bir eşya almak isteyebilirsiniz. Evinizdeki eşyaları değiştirip yenilemek isteyebilirsiniz. Ne bileyim sürekli böyle ziynet eşyası, kıyafet, yani bir şeyler alırken yanınızda böyle içerlenen biri olmuş. Ya işte ben de e, diyelim ki arkadaşlar şuraya gidecektim ama işte olmadı, gidemedik gibisinden konuşmuş olabilir. Ya ben de işte tam bu o, takıyı arıyordum, tam bu elbiseyi arıyordum. Ya ben de işte bu koltuktan alacaktım da işte denkleştiremedim. Aa, beğendiğim ayakkabı gibisinden böyle yaklaşımlar olan bir kişi arkadaşlar. Yaptığınız son zamanlarda kendinizi mutlu etmek adına olabilir ya da özel bir hediye almışsınızdır. Bunun gibi sizin mutlu olmanızı sağlayacak her güzelliğin altında yanınızda olan kişinin nazarını almışsınız arkadaşlar. Ben e, çoğalttım ama tabii siz kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Yeni aldığınız araba olabilir, yeni aldığınız bir atlet bile olabilir. Ya bu çok güzelmiş, hani ben de bundan düşünüyordum ama işte paramı arttıramadım, alamadım gibisinden. Ya da o çok güzel yerde çalışıyorsun. Hani ben böyle o kadar okudum ama şöyle bir iş yeri sahibi ya da iş yerinde çalışamadım gibisinden böyle içlerinin yağlarını erittire erittire size konuşma yapan kişiden nazar almışsınız arkadaşlar. Zaten aldığınız nazarın etkisinde Olduğunuzu bir şekilde anlamış olabilirsiniz. Aldığınız şey kırılmış olabilir, yırtılmış olabilir, parçalanmış olabilir. Ee, ya da böyle çok güzel giden bir ilişkiniz varsa ilişkiniz bozulabilir. Ailenizle çok güzel anlaşıyorsanız ya da sizi dinleyen bir evladınız varsa sizden uzaklaşabilir. Artık eskisi gibi sözünüzü de dinlemeyebilir. Gibi gibi arkadaşlar. Ben çoğaltıyorum. Tabii abilerim, ablalarım, kardeşlerim, hani sizlere ben böyle bir parantez açarak belirtiyorum. Sizler lütfen uyanları alın, kabul edin. E, Yapmanız gereken arkadaşlar yedi gün boyunca bu şu an bu enerjideki olan izleyenlerime söylüyorum. Çünkü her gün söylediğim e, durumlar farklılaşıyor ve ona göre yorumlar yapıyorum. Bugünkünde kırk, kırk bir felak nas söylüyordum ya. Bugünkünde öyle değil arkadaşlar. yedi tane felak, yedi tane Nas suresi ve üç tane e, Fatiha suresi okumanız yeterli arkadaşlar. Tuza okuyabilirsiniz. Tuzu yemeğe kullanabilirsiniz. Hane bireyleri ve kendiniz için. E, suyu okuyabilirsiniz. Avucunuzu okuyup kendinize mest edebilirsiniz. Ama bunu yedi gün boyunca yapmanız gerekiyor. Tamı tamına yedi gün boyunca arkadaşlar. E, demin de dediğim gibi sadakanızı da verirseniz tadından yenilmez. Yıldızınız yükselecek, sıkıntılarınız kalkacak, problemleriniz sizden e, uzaklaşacak, sorun bulunmayan, e, cevabı olmayan sorularınızın bile cevabı olacak arkadaşlar. Bu arada Ya Rafi esmasını umarım deniyorsunuzdur. Ya Rafi esmasında biliyorsunuz yıldızımızı yükseltmek, e, sıkıntıdaysanız eğer üstleriniz tarafından problem görüyorsanız hep böyle ötelenen bir karaktersiniz. O yerin en çok çalışanı sizsinizdir, kıymet bilinmiyordur. Evin en çok çalışanı sizsinizdir, kıymet bilinmiyordur. Evin en saygılı insanı sizsinizdir, kıymet bilinmiyordur. Gibi gibi arkadaşlar. E, Ya Rafi, Ya Rafi, Ya Rafi diyerek e, defalarca tekrar yaparak abdest abdestsiz fark etmez arkadaşlar bu esmamızda. E, yıldızın yükseleceğini göreceksiniz. E, bir nebze nefes alacaksınız. Hemen böyle bir hafta içine yaymıyorum arkadaşlar. Üç gün içine de yaymıyorum ama defalarca okuyun. Zaten iyileştiğiniz an, düzene girdiğiniz an fark edeceksiniz kendinizdeki değişiklikleri. Bir ortama girdiğinizde böyle siz dikkat çekeceksiniz. Sizin sözünüz dinlenilecek, itibar sahibi olacaksınız. Gibi gibi arkadaşlar. üç yüz günlük okumada üç yüz elli bir, üç yüz elli yedi tekli sayı olarak okuyabilirsiniz. Ama ben daha fazla okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bayağı bir Diptesiniz, yıldızınız alçak, çok fazla nazara geliyorsunuz. Yani nazar derken böyle ufak ev kazaları ya da böyle ufak aksilikler hep sizi buluyor. Ee, bu da sizin aslında yıldızınızın alçak olmasıyla bağlantılı. Biraz yıldızınızı yükseltme çalışmaları yapın arkadaşlar. Ekranınız, yani bir not yazıp ekranınıza e, screen yapıp ekranınızın ekran görüntüsü olabilir. Sürekli böyle karşınızda o yazıyı görebilirsiniz. Ee, bazılarına telesenk olmuştur. Sürekli söyleyebilir ama aklınızdan çıktığın olabilir ki çünkü okumamanız için e, şu an böyle boş da gelebilir size bu mesajım. Aman işte çok uzattın Hanzade, işte başka konulara geç de diyebilirsin. İşte bu üzerinizdeki kötü enerji arkadaşlar. Öyle bir kötü enerji işlemiş ki size hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ee, yani aslında çok kişinin etkisinde de kalmışsınız. Çok kişileri dinliyorsunuz. Aslında hayatınızdaki olan kişiye de çok sitem ediyorsunuz. İşte annesini dinliyor, ablasını dinliyor, abisini dinliyor, babasını dinliyor ama bir türlü benim sözümü dinlemiyor diyebilirsiniz. Ya da evladınız için işte gelinim beni dinlemiyor, damadım beni dinlemiyor, kızım, oğlum beni dinlemiyor diyebilirsiniz. Ama siz de e, onlardan kalır yanınız yok. Siz de çok fazla kişilerin etkisinde kalmışsınız. Çok fazla e, elin kişinin lafıyla da hareket etmişsiniz. Karar almışsınız. E, yanlış kararlarınız da olmuş, doğru kararlarınız da olmuş. Ama artık bir yere e, bir şekilde başlamanız gerekiyor. Özürse gerekirse özür dilemeniz gerekiyor. Pişmansanız pişman olduğunuzu belirtmeniz gerekiyor. Gururun artık yeri yok. Bazı konularda çok fazla gurur yapmışsınız. O artık gelsin. Ben artık onunla alakalı hiçbir şey e, konuşmayacağım. Ben gitmem ayağına. Ya da ben artık onu eskisi kadar sevmiyorum, önemsemiyorum, değer vermiyorum. O benim evladım değil e, deseniz de arkadaşlar siz onu çok seviyorsunuz, çok özlüyorsunuz, gelmesini istiyorsunuz. Ve şunu da kabul edin, o sizin evladınız. Yani kolektif baktığım için her birinize ayrı ayrı böyle cevaplar vermek istedim. Çok fazla böyle egonuz tavan yapmış. Çok fazla böyle ağzınız konuşuyor ama şu tarafınız konuşmuyor. Yani işte böyle hani ben eğer özlediğimi söylersem Ayşe ya da Mehmet benimle dalga geçer mi? Evladım gelsin dersem işte eş dost akraba bana güler mi? Gibisinden böyle durumları kaldırın arkadaşlar. Siz sıkıntı çektiğinizde kimse sizinle beraber üzülmüyor ve ağlamıyor. Uykusuz geceler e, yaşamıyor. E, e, şu an böyle nefes alıyorken e, hayatın tadını e, çıkarmaya bakın. Kin tutmayın, küsmeyin, kırılmayın, darılmayın. O sizin evladınız, o sizin sevdiğiniz kişi, o sizin eşiniz, o sizin ev, e, e, en yakınınız. Yani kiminle şu an görüşmüyorsanız artık böyle bir e, yelkenleri suya indirin. Fırsat verin, gelsin, görüşsün ya da siz bir şekilde ulaşmaya çalışın. Çünkü e, artık böyle tahammülsüzlük sınırınız fazlasıyla çoğalmış. E, yeter artık dediğiniz en uç noktadasınız. Gelsin, Ee, özledim deyip böyle rüyalarınızda bile gördüğünüz anlar, durumlar olmuş. Ama ben çok fazla sizi tedirgin ve endişeli, kaygılı olduğunuzu hissettim arkadaşlar. Şu an böyle avuçlarınızın içi titriyor olabilir. Yutkunduğunuz zaman e, yutkunamıyor olabilirsiniz. Ağlamak isteği gelebilir. En ufak bir dinlediğiniz şarkı, en ufak birine kendinizi ifade ettiğinizde, aranızda o yaşananları ifade ettiğinizde e, diliniz, damağınız kuruyor arkadaşlar. Ya böyle ağlamamak için kendinizi zor tutuyorsunuz ya da böyle hemen öfkeleniyorsunuz. E, on yedili bir vakit çıkmış, on yedili bir vade çıkmış. Bu on yedili vadede de ne olacaksa olacak arkadaşlar. Hani derler ya, dananın kuyruğu kopacaksa kopsun. Aynı durum söz konusu siz değerli izleyenlerim. <clears throat> Çok affedersiniz. Nerede kalmıştık? Satırı kaçırdım arkadaşlar. Bir saniye. Hayatınızda birinin bir iz bırakmış ya. O izi bir türlü çiz, yani kaldıramıyorsunuz. Hayatınızda bir öyle bir iz bırakmış ki e, o izi kaldıramıyorsunuz. H A Z I, Y, I olabilir. R, T arkadaşlar harfler, B var. Bir tane abimiz ya ablamız da olabilir. İsim erkek ismi. Ee, benimle çok güzel uğraşıyor arkadaşlar. Çok güzel yorumlar yapıyor. Hatta silmiyorum, engellemiyorum da. Yani spama da göndermiyorum. Göndersem hesabına yazık olacak. Aa, diyor ki alfabedeki bütün harfleri sıralıyorsun. Ya da çok konuşuyorsun, çok kısa tutmalısın falı diye de söylüyor. Sıkılıyor musunuz gerçekten ya? Kaçıncı dakikadayız şu an? on yedi. Kıyamıyorum da sizlere. Çok da sıcak. Bilmiyorum o taraflarda hava nasıl. Ege tarafı facia arkadaşlar. Özellikle İzmir. Ben bir de her seferinde videoda belirtiyorum artık, böyle bir öykü gelmiştir size ama ses olmasın diye ne klima ne vantilatör. Pencere açınca bu sefer çocuklar sesler. Hatta bakın pencere kapalı olmasına rağmen bayağı etkin bir ses var. Arkadaşlar sayfaları bazen böyle es geçtiğim zaman söylemek istemediğim şeyler oluyor. Ee, neyi yorumlarsan onu alıp kabul ediyorsunuz diye güzel olsun istiyorum. O yüzden belki biraz böyle vaktinizi alabilirim. Affola. Özrünüze sığınıyorum, samimiyetinize sığınıyorum. İki haftaya arkadaşlar, iki haftaya yani on dört rakamı çıkmış ama iki haftaya kadar e, kul hakkınızla alakalı birisi gelip sizden özür dileyecek. Yani hakkınızı yemiş. Maddi olabilir, manevi olabilir, size haksızlık yapmış olabilir, sizi dinlemeden yargısız infaz etmiş olabilir. Gelip özür dileyecek. on dört gün, bu falı izledikten on dört gün itibaren arkadaşlar. Ya on dördüncü günde olabilir ya da on dört günün içinde olabilir. Bir takip edin, yorumlarda zaten yazarsınız. Aa, yorumlarda ne, ne yazacaktık biz, ne söyleyecektik? Söyledik değil mi her şeyi arkadaşlar? Söyledik mi söylemedik mi? Yazın yorumlara. Videonun sonunda bir şey diyecektim ama artık var ya o kadar çok e, bir şey var ki burada böyle. Bir yere gitmek istiyorsunuz ama sanki böyle cüzdan açılmış, cüzdana bakılmış bir durum söz konusu. Ama gitmeyin zaten arkadaşlar ya. Size gerçekten iyi gelmeyecek. Bel- belki eğer böyle bir tatil gibi bir şey düşünüyorsanız iyi gelmeyecek. Hem maddi anlamda size bir yorgunluk olacak hem manevi. Yani e, diyelim ki iki kişi gideceksiniz, üç kişi, dört kişi ya da kendi çekirdek ailenize gideceksiniz ama siz hani tatil anlamındaysa siz e, tatil yapamayacaksınız, yorulacaksınız ya da böyle orada bir canınızı sıkan bir şey olacak, bir olay olacak. E, bence o parayı oturduğunuz yerde yiyin için size daha çok iyi gelecek. Hepinizi çok seviyorum. E, iyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. E, bu videoyu beğenen izleyenlerime hediyem olsun bu falımız. Şifalanın inşallah. Bir sonraki falımda görüşmek üzere. Diğer kanalımdaki bugünkü yeni videomuzu da e, izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.